Merhaba arkadaşlar, günaydın, hayırlı sabahlar. Gününüz güzel geçsin inşallah. Her sabah aç karnına içtiğim kahvenin size de faydalarını gördüğüm için size de tarifini vermek istedim. Arkadaşlar her gün ben yürüyüş yapıp geliyorum. Yürüyüş yapıp geldikten sonra bu kahveyi yemekten yarım saat önce içiyorum. Şeker koymuyorum. Bir tatlı kaşığı kahve koyuyorum. Bir silme çay kaşığı da tarçınımız var. Her gün içiyorum. Her gün içmenizi tavsiye ederim. Diyet yapanlar için, sağlıklı beslenenler için arkadaşlar ben kilo verdim, diyetimi bırakayım, tekrardan yemeğe başlayayım derseniz iki mislini alırsınız. Ömür boyu sağlıklı beslenmek lazım. Evet arkadaşlar, kahvemiz pişiyor. Piştikten sonra da içelim, yağları yakalım. Evet arkadaşlar, kahvemiz pişti. Bana afiyet olsun, yapıp deneyenlere de afiyet olsun arkadaşlar. Yapıp denemeyi ve eksilere girmeyi deneyin arkadaşlar. Bizi de beğenip abone olup paylaşın bir arkadaşınıza. Hoşça kalın.